Yaşantı Atölyesi Bilincin Halleri Podcast serisinde 6. Bölüm Sezgisel Berraklık. Bilinçaltının yaratıcı işaretleri. Hazırsan başlıyoruz. Şimdi bulunduğun yerde rahat bir şekilde otur. Ellerini dizlerine bırak. Omuzlarını gevşet. Gözlerini yavaşça kapat. Ve nefesinin seni taşımasına izin ver. Her nefes aldığında gövdenin genişlediğini ve verirken daha da rahatladığını hisset. Omuzların yumuşuyor, çenen gevşiyor ve zihnin dingin bir göle dönüşüyor. Bazen bir gölün yüzeyi dalgasızdır. Bulutların yansıması, ayın ışığı, yıldızların parıltısı, hepsi bu berrak suyun üstünde görünür. Senin zihninde şimdi böyle berraklaşıyor. Bugün işte bu berraklığın içinde sezginin ince ama güçlü işaretlerini duymaya yaklaşacağız. Bazen bir karar anında daha düşüncen devreye girmeden bir ses, bir his, bir titreşim belirir. Birini gördüğünde onu daha iyi tanımadan hissettiğin şey, bir yolda yürürken hangi patikaya sapacağını önceden bilmek gibi. Bugün o işaretlere eğileceğiz. Sezginin bize açtığı gizli kapılara. Psikolojide sezgi uzun yıllardır tartışılır. Daniel Kahneman Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabında sezgiyi sistem bir düşünme olarak tanımlar. Hızlı, otomatik, bilinç dışı süreçlerin ürünü. Beyin her saniye milyonlarca bilgiyi işler ama bilincimize yalnızca küçük bir kısmı ulaşır. Sezgi bu görünmeyen işlemlerin kısa yoludur. Bir satranç ustası tahtaya baktığında doğru hamleyi anında hisseder. Bu bir sihir değil, yılların deneyiminin bilinç dışına işlenmesidir.
Ama sezgi yalnızca deneyimle sınırlı değildir. Bazen bilinçaltı bize semboller, imgeler, hissettiğimiz ama açıklayamadığımız yönler sunar. Sanatçılar, bilim insanları, düşünürler büyük keşiflerinde çoğu zaman sezgilerini takip ettiklerini söyler. Einstein bir keresinde demiş ki, gerçekten değerli olan tek şey sezgidir. Sezgi, bilinç dışının bize fısıldadığı yaratıcı işaretlerdir. Ve biz o işaretleri dinlemeyi öğrendiğimizde kararlarımız kolaylaşır, yaratıcılığımız açılır, yaşam yolumuz berraklaşır. Şimdi tekrar nefesine dön. Her nefes seni daha da derinlere taşıyor. Her nefes zihnini berraklaştırıyor. Kendini bir ormanın içinde hayal et. Gökyüzünden süzülen hafif bir ışık, ağaçların arasında açılan dar bir patika ve sen o patikada yürüyorsun. Birden yol ikiye ayrılıyor. Bir yol gölgeli, sessiz, bir yol güneşe doğru uzanıyor. Duruyorsun, dinliyorsun. Dışarıdan değil, içeriden gelen bir işaret bekliyorsun. O anda belki göğsünde hafif bir sıcaklık, belki kalbinde ince bir kıpırtı, belki zihninde beliren bir imge. İşte hangi yöne gitmen gerektiğini fısıldıyor sana. Ve sen adımlarını o sese bırakıyorsun. Bir kuşun gökyüzünde pusulasız yol bulması gibi, bir nehrin engellere rağmen kendi yatağını bulması gibi. Sen de iç sesinin yolunu izliyorsun. Her adımda güven artıyor. Çünkü fark ediyorsun ki iç sesin seni hep doğru yere götürüyor. Bir zamanlar bir gezgin varmış. Dünyayı dolaşmak için yola çıkmış. Yanında haritalar, pusulalar, hesaplamalar varmış.
Ama günlerden bir gün haritalar kaybolmuş. Pusula bozulmuş ve gezgin yolunu bulamaz olmuş. Tam o sırada içinde bir ses yükselmiş. Sağa dön demiş ses. Gezgin önce tereddüt etmiş ama sonra adımlarını o sese bırakmış ve gerçekten de yol açılmış. Başka bir gün ses dur demiş. Gezgin durmuş. Biraz ileride devrilen bir ağaç yolu kapatıyormuş. Eğer devam etse büyük bir engelle karşılaşacakmış. Zamanla gezgin anlamış ki asıl pusula cebinde değil, kendi içinde. Bir başka hikayede eski zamanlarda bir usta ve çırağı yaşarmış. Çırak sürekli sorarmış. Usta, nasıl oluyor da sen kararlarını bu kadar hızlı veriyorsun? Benim kafam hep karışıyor. Usta çırağını nehrin kenarına götürmüş ve bak demiş. Su hiçbir zaman durmaz. Engelle karşılaşsa bile yolunu bulur. Çünkü su nereye gideceğini bilir. Sen de su gibi ol. Zihninle hesap yapmaya çalıştığında karıştırabilirsin. Ama kalbini dinlediğinde yol kendiliğinden açılır. Çırak önce anlamamış ama yıllar geçtikçe bir gün kendi yolculuğunda ustasının sözlerini hatırlamış ve sezgisine güvenmeyi öğrenmiş. Şimdi senin de zihnin o berrak göl gibi sessiz. O sessizlikte küçük işaretleri duyabilirsin. Belki bir ses, belki bir imge, belki bir duygu. Sen onu dinledikçe güçleniyor. Sezgin kararlarında sana yol gösteriyor. Yaratıcılığını besliyor ve seni güvenle yönlendiriyor. Tıpkı gökyüzünde yıldızları izleyerek yol bulan denizciler gibi sen de iç yıldızlarını izleyebilirsin. Tıpkı karanlıkta bile yolunu bulan kökleriyle suya ulaşan bir ağacın sezgisi gibi. Senin de iç köklerin seni besliyor. Ve sen fark ediyorsun ki bu ses senin en derin bilgelik kaynağın. Şimdi yavaşça bulunduğun yere dön. Nefesini derinleştir. Ellerini, ayaklarını hareket ettir.
Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Sana bugün için küçük ödevlerim var. Gün içinde küçük bir kararda hangi yolu seçeceğine, hangi yemeği yiyeceğine önce sezgini dinleyerek karar ver. Sonra bu kararları not et. Günlüğüne şu soruyu yaz. Bugün sezgin bana ne söyledi? Her gün bu soruya bir yanıt bul. Kendine yaratıcı bir uğraş seç. Bir resim çiz, bir yazı yaz, bir melodi mırıldan. Ama bunu sadece sezgini izleyerek yap. Çünkü sezgi yalnızca kararlarında değil, yaratıcılığın da en güçlü anahtarı. Sen bu anahtarı kullandıkça hayatında yeni kapılar açılacak. Şimdi artık biliyorsun. Haritalar kaybolsa bile, pusulalar bozulsa bile, asıl yol gösterici daima içinde. Sezgisel berraklık senin en eski rehberin ve sen onu dinledikçe hayatın sana fısıldadığı o yaratıcı işaretleri duyacaksın. Böylece bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kal.